Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de nasıl hızlı bir şekilde bin elmas kasabilirsiniz onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Gençler şimdi öncelikle şöyle şunu belirtmeliyim size. Ee, bu bir hile vesaire herhangi bir durum değil. Zaten hemen göstereceğim şekilde anlayacaksınız. Nasıl yapabileceğinizi de şu anda yapabilirsiniz. Bunu üç gün içerisinde yapabilirsiniz bu arada. Şimdi buraya geldiniz. Kartlarınızın seviyesi nerede? Hemen şuradan göstereyim. Ee, ben bir deste ayarlamıştım. Yükseltilebilir olan kartların hepsini toplayıp o şekilde bir deste ayarladıktan sonra bunu yapmıştım. Nereye gitti lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hangisiydi o? <clears throat> Burası mıydı? Burası değildi galiba. Ya şöyle aslında belirtmem gereken durum şu. Topladığım kartlar, ha burası. Mesela şuraya geldiğimiz zaman ustalık kısmına geliyoruz ya. Hepsi zaten yüz elli taş görevleri tamamlandıktan sonra direkt olarak elmas kasmış olmuş oluyoruz. Mesela geldim buraya, ustalık kısmına geldim. Ustalıkta bunun da yüz elli elmas. Toplam yüz elli yüz elli topladığınız zaman üç yüz, altı yüz, hani dokuz yüz, yaklaşık bin iki yüz kadar elmas kasmış oluyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Yani bayağı güzel bir taktik. Mantıken oynadığınız zaman da çok hızlı bir şekilde dönüyor zaten. İksir mücadelesi de var ama buradan değil daha çok şuradan oynamanız lazım. Çünkü mücadelede kayıp ettiğiniz zaman yani işinize yaramaz mantıken hani oraya oynamanız. Buraya geldiniz kankam, bunu oynadınız. Yani yenmeniz veya yenilmeniz çok önemli değil. Maksat burada direkt olarak gümbür gümbür hani kartları olabildiğince elden çıkartıp yani bir şey yapmak, yani elmas kasmak. Taktiği bu yani bunun. Bayağı kişi de yapıyor bu arada. Hani mantıklı da bir şey bence baktığınız zaman. Bu arada gençler videoları izlerken, e, kanala abone olmayan kullanıcılar çok fazla. Sizden ricam, videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen biz bir tık ses kısalım bu arada. Videolar hoşunuza gidiyorsa yani bir like atın, abone olun yani ne olacak hani kankam. Şöyle bir alev topu atalım. Orada büyülü okçular bir tık fazlalaştı. Şöyle oraya büyülü okçu da atacak muhtemelen o. Ama yan yana atmamaya çalışıyor. Tamam, sorun yok. Zaten elinizden geldiğince hızlı dönüyor deste. Bundan kaynaklı yenmeniz, yenilmeniz vesaire işi önemli değil. Hani elinizden geldiğince şey yapmaya çalışın. Kule kartı da kullanıyor bu arada adam. Yani o bir tık ilginç ama şuna bir alev topu atalım. O bir tık yoruyor bizi çünkü. Şöyle bir Pekka daha göndereceğim. Bir yem, dediğim gibi yenmeniz, yem, yenilmeniz hiç şey olmasın. Hiç umurunuzda bile olmasın. Şuradan prens göndereceğim. Genco bir tık oradan fazla gelmeye başladı. Buradaki asıl mevzu kullandığınız kartlar size bağlı kartlar. Yani deste benimkisiyle alakası olmayacak. Elinizde bulan kartların hepsini lak diye dizin gitsin anasını satayım. Çok da umurunuzda olmasın zaten. Fazla kameraya bakamıyorum bu arada. Ondan kaynaklı da şey yapmayın. Yani gömür gömür atıyorum zaten şu anda. Elime geleni yapıştırıp <laughs> gönderiyorum. Bir de hızlı bir şekilde yedi iksir olmasının sebebi zaten bu. Adam alev topunu bu arada şans eseri tam tutturdu.
Birbirimize yakın bir destek kullanıyoruz. Bundan kaynaklı da çok uzun süreli bir olay olacak gibime geliyor. Ve ikisini tutturduğum şekilde atacağım. Tamam, çok iyi. Ya benim elimdeki kartlar bunlarmış, yükseltilebilir olan. Adam aynalı maynalı anasını satayım, hepsini gönderiyor. Bir prens daha göndereceğim. Sol taraftan sanki bir tık yardık gibi orayı ya. Böyle bir büyülü okçu daha göndereceğim. Şunları da göndereceğim. Adam paso büyülü şey atıyor bu arada. Mega şövalye. Şuradakine bir alev topu atalım. Kanka bu elindeki bitecek. At aynalı bir tane daha. Şunu da atalım şuradan. Şuradan şunu atalım. Buradan bunu atalım. Sağ taraf almışız adam. Biz hala sol tarafa odaklanıyoruz sanıyor. Yani ben de farkında değilim bu arada. Ya almışız ama. Gayet de iyi gidiyoruz bu arada şu anda. Adam mega şövalyesine çok fazla güveniyor ama bir tık boşuna çıkaracak gibi güvenini. At bir mega şövalye diye. Aynasız mega şövalye atmadı bu arada adam daha. <laughs> O da bir ilginç. Gel kankam. Ya dediğim gibi çok umurunuzda olmasın yenilmeniz veya yenmeniz. Bundan kaynaklı çok ciddiye almayın. Ama dediğim gibi kanala abone mutlaka olun kankam. Ya rica ediyorum sizden. Çünkü gördüğüm kadarıyla abone olmayan kullanıcılar inanılmaz derecede fazla gözüküyor. Ya bu şekilde oynaya oynaya zaten elması hızlı bir şekilde kasacaksınız. Bakalım belki video içinde de alabileceğimiz elmaslar olur. Çünkü çok fazla hasar vesaire vuruyoruz. Yani görevi hızlıca tamamlamamız için başka bir şey kalmıyor zaten. Adam direkt roketle gidiyor. İşte bu çer çöpler bir tık yoruyor ama. Ama hiç sıkıntı değil. Bize sıkıntı olur mu? Tabii ki hayır. Zaten bizim elimizde çer çöp dolu. Şöyle bir Pekka daha göndereceğim oradan. Gel kankam. Prensesi bir öldürelim. Prenses bir tık sorun bizim için. Yani Goblin fıçısına Pekka atıyorum şu an. <laughs> Şuraya bir alev topu güzel yakışır. İkisini birden. Bir Pekka daha. Tamam, adam kule kartı almış. Zaten burada sıvadı. Bariz belli. yedi kat iksirde kule kartı kullanmak ne kadar mantıklı. Bilmiyorum. Çok fazla ileriye gidemiyoruz. Ya, muhtemelen de kaybederiz bu maçı gibi duruyor. Gidişat onu gösteriyor ama zaten şey yapma gibi bir derdimiz olmadığı için, hani maçı kazanma gibi bir derdimiz olmadığı için çok da bizim için sorun teşkil etmiyor açıkçası. Yani şu an elimizden geldiğince kartları gönderip çeri çöpü toplamaya çalışıyoruz.
Tamam. Baksana adam oraya elli tane şey dikti. Bu çer çöp destelerden de vallahi bıktım ama ya. Gerçekten hani ya muhtemelen insanlar da zaten bu şekilde oynuyor. Hani level atlatılabilir kartları toplayıp o şekilde şey yapmaya çalışıyor. Yoksa adamların da burada kaybetme kazanma şeyi olacağını sanmıyorum. Çünkü kazansan olacak, kazanmasan olacak. Oraya bir prenses ordusu da oldu. O yüzden oraya bir alev topu attım. Ben de dolduruyorum şu an. Zaten kaybettik dediğim gibi videonun başında. Sol taraftan sanki gideceğiz gibi hissettim ama yok. Adam yemiyor abi. Reis bir tık tersi o. O konularda. Ya dediğim gibi gençler bu şekilde oynayacaksınız. Fazla zorlamanıza gerek yok. Hani kasmanıza gerek yok. Ya adam bayağı böyle maça alma odaklı oynuyor ya. O biraz ilgincime gitmedi değil. Sol tarafta üç tane prenses birikmiş. Onları bir öldürelim. Bir tanesi yaşıyor hala. Atabildiğiniz kadar atın anasını satayım. Zaten çok da şey değil. Ya bu şekilde bam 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 vurun gitsin. Zaten derdimiz burada maçı kazanmak değil. elli kere söyledim bunu ama bu şekilde bakalım level atlatabileceğimiz kart denk gelecek mi? Şu anda en yakın iskeletler gibi duruyor galiba. Bakayım. Aynen bayağı az kalmış. Son bir maç daha atalım. En azından her şey biraz daha net olsun. Adamın şeyi güzelmiş. İyi duruyor vallahi. <laughs> Şimdi yalan yok. Bu reis neci? Bu da çer çöpçüdür muhtemelen de. İskelet ordusu. Kıvılcım falan da var. Bir tık şaşırtıcı bu adam. Lavuğu nasıl durduracağız? Şu an onu bir tık düşünmedim değil. Sağ taraftan da iyi geldi bu arada. Bu adam bayağı iyi geldi ya. İşte deste tamamen counter olduğu zaman da bu şekilde oluyor. Tamam. Ya derdim zaten maçı kazanmak olmadığı için çok fazla ciddiye almıyorum. İçeri çöpü gönderiyorum. bin x, bin al, elmasımı alıyorum. Kaybolup gidiyorum mevkiden. Mesela bu reis de bir tık böyle şey geliyor bana. Hani maçı kazanma odaklı girmiş, anlıyor musun?
Yani konuşacak bir şey de bulamıyorum zaten şu an. Sadece ben de bekliyorum. Reis bir tık şey ama ya. Harbiden kıvılcımlar baksana abi, harita şey oldu şu an, böyle gözüm şey oldu hani korktu adamlar. Harbiden böyle oynarken bir tık ürküttü bizi reis. Şu görevi tamamladık mı acaba, onu merak ettim. Bir tanesini tamamlasaydık en azından size de göstermiş olurdum. Bakayım mı? Yok, şu anda hala tamamladığım görev yok. Ama işte finalde topladığımız zaman üç yüz, üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz tane elmas yapmış oluyor. Hani baktığımız zaman da bence mantıklı yani abi, niye mantıksız olsun ki? Hani bedavadan alıyoruz sonuçta bunu ki etkinliği de gelmiş. Hani kafanızı yormanızı gerektiren hiçbir durum bile olmuyor burada. Ya anlatacaklarım zaten bu kadar. Videonun da sonuna gelelim bu arada burada. Videoyu beğendiyseniz mutlaka kankalarım like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar da hoşça kalın, sağlıcakla kalın.